Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün arılarımızın 21. günü. İlk oğullarımızın 21. günü. Eğer düşündüğümüz gibi ise arılarımızın ölmüş olması lazım. Çünkü bana dediler ki ilk oğulda şerbet verirsen sıkıntı olmaz ama ikinci, üçüncü oğulda şerbet verirsen arıların ana kraliçe kısır olurmuş. İşte yavrular ölürmüş falan fistan.
Baba, ben geleyim mi?
Ve bugün 21. gün inşallah arılarımız ilk oğuldur da ölmemiş olur. Beraber bakacağız. Ve bunun arkasında bir oğul daha yakaladık. Onu da kardeşim yakaladığı için kayda alamadık. Yani iki tane oğlumuz var. Bu daha yeni 4-5 günlük falan.
Ne?
Bismillah beraber açıyoruz.
Yeme. Annemi yeme.
Bismillahirrahmanirrahim.
Annemi yeme.
Arılarımız çok net bir şekilde gözüküyor. Temizler ve peteklerini yapmışlar. Hala canlılar. Umarım herhangi bir sıkıntı yok. Ana kraliçesi inşallah yumurta yapmıştır. Ama petek görüyorlar. Yumurta yapıp yapmadığını buradan göremiyoruz. Daha doğrusu görünmüyor. Ama petek gözeneklerin içerisinde ballar gözüküyor, parlıyor. Şerbet gözüküyor. Telefonum o kadar net göstermiyor ama şu yukarı noktada üçüncü, sağdan üçüncü, ikinci petekte nokta nokta ballar gözüküyor. Maşallah, maşallah, maşallah. Ve şu anda ikinci oğlumuza bakacağım. İkinci oğlun durumu nedir bir onu da gözetleyelim hep beraber. Şu an çok sakinler. Akşamları bayağı bir kalabalık oluyor. Demek ki arılarımız ilk oğul. Burada bir tane daha ölmüş arkadaşlar. Bunlar ölüyorlar kendi kendilerine, herhalde miadı doluyor. Ve bu da ikinci oğlumuz. Bu sandığı almıştım dedim belki bir nasip olur. Gerçekten de nasip oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar daha yeni yeni derli toplu. İçinde bir şey görükmüyor. Ah, petekler görüküyor. Bunların petekleri de aha da geliyor. Gelme lan. Beni korkutma. Biraz yaklaştıralım. Burada da petekler görüküyor. Ufak ufak petek yapmaya başlamışlar maşallah. Bunların petekleri de paralel bir şekilde. Bizim diğer iki hafiften çaprazdı. Bu tam paralel bir şekilde tutmuş. İyi maşallah, güzel. Güzel bir şekilde örüyorlar. Onlar vazifelerini yapıyor. Tabii burada ölenler yine var. Bunlar normal mi bilmiyorum. Hayırlısı inşallah. Herkese selamlar. Sağlıcakla kalın.
Baba.